Ahmet Hakan, Özgür Özel'in referansı Murat Kapki nasıl biri? Murat Kapki denilen bir belediye tutuklusu. Bu Murat Kapki denilen adam, 3 kere, etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum, dilekçesi vermiş biri. 3 kere savcıya Ekrem İmamoğlu'nu suçlayan ifade vermiş biri. Söyledikleri, güvenilir bulunmadığı için tahliye edilmemiş biri. Özgür Özel, işte böyle bir kişiyi referans aldı dünkü açıklamasında. Çok merak ediyorum, Özgür Özel'in etrafında, Sayın Genel Başkanım, bu adam Ekrem İmamoğlu'nun aleyhinde 3 kez ifade verdi, bu adama biraz kuşkuyla yaklaşalım, diyecek tek bir kişi bile yok mu? Beklenti çıtasını yükselterek, saat 12'yi bekle, falan diye meydan okuyarak, AK Parti'yi bitireceğini vaat ederek, yaptığı açıklamanın tek referansı, Murat Kapki. O Murat Kapki ki, savcılığın söylediklerine itibar etmediği biri. İmamoğlu aleyhinde 3 kere ifade veren biri. Güvenilirliği süper tartışmalı biri. Kendisini kurtarmak için her türlü fırıldağı çeviren biri. Bir daha Özgür Özel için saat 12.00'yi falan asla beklemem. Lanlı lunlu konuşmak. Sert konuşmak ile seviyesiz konuşmak arasında fark vardır. İşin içine lan lun girince seviye düşer. Kitleyi alıştırırsan hep daha fazlasını ister. Bir süre sonra lan lun da kesmeyebilir onları. Sinirlenmek, lan lun için asla mazeret olamaz. Yarın daha çok sinirlenirsen ne yapacaksın? Bunca yıldır siyaset sahnesinde bir kere bile lan lun demeyen biri, neden lan luna savrulur ki? Genel başkan olmak demek, lan lun olayına geçmek demek değil ki. İhtilafın videosunu gördüm. Bir görüntü izledim, CHP'nin bir toplantısı. Özgür Özel salona giriyor. En ön sıradaki herkesle tokalaşıyor. Sadece Özlem Çerçioğlu'nun elini sıkmadan geçiyor. Çerçioğlu'nun eli havada kalıyor. Bu videodan anladığım şudur, Özgür Özel ile Özlem Çerçioğlu arasındaki ihtilaf, bayağı büyük bir ihtilafmış. Özlem Çerçioğlu konuşmalı. CHP'yi bırakma nedenlerini tek tek anlatmalı. AK Parti'ye geçişinin öyküsünü anlatmalı. AK Parti'ye geçişiyle ilgili iddialara ikna edici yanıtlar vermeli. Bu geçişin Aydın'da nasıl karşılanacağından söz etmeli. Kendisine yönelik linç hakkında ne düşündüğünü söylemeli. Yargılandığı konularla geçişi arasında kurulan ilişkiye yanıt vermeli. Erdoğan aşırı memnun görünüyordu. Dünkü toplantıya dikkat kesildim. Acaba Çerçioğlu'ndan, Topuklu Efe, diye söz edecekler mi diye. Bingo! Ettiler. Programın sunucusu Çerçioğlu'nu, Topuklu Efe, diye takdim etti. Erdoğan'ın keyfi yerindeydi. Aydın Belediye Başkanı Çerçioğlu'nu transfer ederek CHP'ye iyi bir gol attıklarını düşünüyordu ve bunu saklamaya pek gerek görmüyordu. Çerçioğlu'na yönelik eleştiriler, hakaretler konusuna da girdi Erdoğan. Hakaret edenlerden söz ederken bir ara, hadi oradan, da dedi. Rahatsız olmuşlar, daha çok rahatsız edeceğiz, diyerek CHP'den yeni transfer sinyali vermeyi de ihmal etmedi.